Bir anda şaşırdık zaten, örmeye başladılar. Belediyeyi aradık. Zabıtalar gelmişler. Ama hani e, tapuda burası çıkmak sokak diye görünüyor diye iddia ediyorlar. Hani biz bu e, çok şikayetçiyiz bu konuda. Çünkü pazar var burada, salı pazarı kuruluyor. Arabalar iki gün buradan çıkamıyor. Çöp arabası girmiyor. Hani bunun araştırılmasını istiyoruz. E, bu şey. Burayı herkes kullanıyordu. Hani herkes diyebilirim. Hani e, şu an herkes çok zor durumda. Hatta benim ailem de o tarafta oturuyor, geçemiyorum. E, özellikle pazar günleri herkes çok sıkıntıda. Yolu çok dolanıyoruz. Burası çünkü her yere çıkıyor, okula çıkıyor. E, pazarda özellikle çok kullanılıyor. Yani herkes zor durumda. Biz sadece tepki çok gösteremiyoruz çünkü kavga çıkacak her haliyle. E, tapu benim diyor, burası bize ait diyor. O yüzden fazla bir tepki yapamıyoruz. Sadece belediye aradık. O da zabıta gönderdiler. Zabıta da diyor ki ölçülecek. Ölçümlere göre karar verilecek. Ama daha hala bekliyoruz. Bir gelen yok. Bir on, on günü geçti. on beş gün oldu. Ama hani hala ara-, araştırılma yok.
Belediyeden işte hak almak için burayı kapatmış. Geçen e, annem rahatsızlandı. Ambulans giremedi. Ne bileyim e, aracı olanların e, çoğu mağduriyet yaşıyor. Biz e, seksen beş yılından beri, bin dokuz yüz seksen beş yılından beri bu sokaktayız. Bu sokak vardı. E, işte böyle bir mağduriyet yaşıyoruz. Görünce neler hissettik, şok olduk yani, şaşırdık.
Diyelim ki hani Allah korusun bir acil bir doğum oldu. Hamile kadınlarımız var bizim bu sokakta, küçük çocuklarımız var. Hı hı. Atım yaşlarımız var. Yani bu sokağın bu şekilde kapanması gerçekten hiç mantıklı bir şey değil. Pazartesi, salı günü zaten tamamen sokağın ağzı kapanıyor. E biz e, acil bir durumda nasıl itfaiye gidecek? Bir yangın çıktı. Gerçekten çok saçma bir şey. Adam zaten söylüyor. Beni şikayet edin belediye diyor. Ben duvarı kaldırayım, benim hakkımı versin duvarı. Hani adam sokakla bir sıkıntısı yok. Sadece hakkını almak istiyor.
Beni niye dikmiyorsun?
Berlin duvarı gibi oldu.
Bence Çin Seddi.
Çıkmaz sokak istemiyoruz.
Elini o tarafa göster. Kendini dönder ama.
Böyle bakın.
Elini. Hadi bak abiye. Yanlışlıkla elini.
Yanlışlıkla elimiz değilse elimiz kesilir yani. O derece.